Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World Hileli yüklemeyi deneyeceğim.
İnşallah olur kanka.
Yanımda Wendy var. Şimdi diyorlar ki Play Mods çok güvenli ama telefon Redmi 9, yani virüs kapar mı bilmiyorum ama kapmaz diyorlar. Ben de deneyeceğim. Zaten hayata bir kere geliyoruz. Yapmaya değer bir şey olmaz arkadaşlar. Basıyorum. Yani arkadaşlar inşallah olur da virüs kapmadan yaparız. Çık ya. Hı. Hadi. Hani nerede?
Dondurma ekranı gösteriyorlar bize ya.
Tekrar indir. Ton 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 sahur. Arkadaşlar hala yüklenmedi. Yani yüklendi de çıkmadı ana ekrana. Hı, aç. Ayarlar.
İnşallah virüs bulaşmaz T'Nixiee.
Bassam ya. Lan kayıt nerede? Bakayım. Tamam, kayıt devam ediyor. Ya bassam mı ya? Bassam virüs kapar mı?
Bir şunu oku kanka.
Arkadaşlar virüs kaparsa kanalım da gider. Basayım mı?
Bilmiyorum ben.
Bir şey
Kanka sen yüklüyorsun ya.
Bir şey bilsen şaşırır zaten. Ama yanımda arkadaş olarak sen varsın. Yükleyeyim mi?
Virüs bulaşırsa kanal nasıl gidiyor?
Ya virüs bulaşırsa telefondaki fotoğraflar falan siliniyormuş. Yüklesem mi arkadaşlar, kararsızım ya. İçimden bir ses yükle diyor. Bir şey olmaz diyor ama çok da emin olamadım. Basıyorum.
Bas.
Ay, telefonun başına bir şey gelirse de şey olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Basmayacağım. Siz şey yazın, tamam mı? Eğer telefonunuz Redmi ise yazın işte benim telefonum Redmi, bende oldu. Ben yükleyebiliyorum. İşte virüs falan kapmıyor. Yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sonra siz yazdığınız zaman sizin yorumlarınızla birlikte yapacağım. Görüşürüz.
Bay bay.